Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yazmanın kenarına güzel bir örnek başlayacağım. Ee, yazmamın markasını söyleyerek başlamak istiyorum. Yazmamın markası Cenk. Ee, kenarlarını ikişer zincir çekerek tığ battı yaptım ben. Şöyle göstereceğim arkadaşlar. İpek türünde bir tülbent olduğu için tığ battıda hiç problem çıkmadı. Çok güzel, hiç delinmeden tığlandı. Ee, tığlarken arkadaşlar Altın Başak marka üç yüz seksen üç numara yeşil kullandım. Şöyle biraz silik çıkmış ama üç yüz seksen üç arkadaşlar bu ipin numarası. Ee, içindeki tonlardan gene markası Altın Başak, e, iki yüz on bir numara kırmızı ipim var kırmızılar için. E, Altın Başak yirmi bir numara mavim var, mavi yerler ve hardal içinde gene Altın Başak dört yüz on üç numara hardal sarısı ipim var. Tığımı da gösterip hemen oyama başlamak istiyorum. Tığım yirmi bir numara. Genellikle video çekerken kullandığım tığım bu. Hemen başlamak istiyorum. Yeşil ipimle çimenimi örmek için ilmeğimi oluşturuyorum arkadaşlar ilk önce. Bu şekilde. Geldim. Tülbentimin tam köşesinden başlamıyorum. Her zaman söylediğim gibi biraz daha iç kısmından. Geldim arkadaşlar. Ben bu modeli ilk kez yapıyorum. Ee, belki benim gibi siz de ilk kez yapıyor olabilirsiniz. Benim gerçekten yeni gördüğüm bir modeldi. İpimi tutturduktan sonra sadece başlangıçta burada arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Daha sonra üzerine küçük bir örümcek yapacağım. Model çok güzel bir model oluyor. Bir kere doluyorum. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Çift kat çift kat çekiyorum. Bu şekilde. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Dönüyorum. Kirpiğimi kapattım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Döndüm. Sık iğne ile trabzanın altından tutturuyorum. Tekrar aynı şekilde yapacağım. Tekrar tutturuyorum arkadaşlar böyle aşağıya doğru. Bu tutturduğum sık iğnemi de sayarak iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapacağım. Yedincisi tığ battının altında. Bir tane daha yapıyorum bundan. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Ben çiçeğin her bir motifi arasında iki tane bu çimenden yaptım. Siz sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Sizin kendi isteğinize bağlı. Hemen bir tane daha yapacağım bundan. Döndüm. Tekrar beş tane zincir çekiyorum. Yine kapattım. Tekrar beş zincir çekiyorum. Sık iğnemi tekrar yapıyorum. beş zincirimi çektim. Yine sık iğnemi yaptım. Üstüne iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yaptım. Yedincisi tığ battının altında. Şimdi burada arkadaşlar çiçeğimi oturtacağım kısmı yapıyorum. Bu arada kalan çimenlerdi bunlar. Çiçeğimi oturtacağım kısmı yapacağım birlikte. Gene küçük bir örümcek alıyorum. Aynı büyüklükte az önceki yaptıklarımla. Üstüne bir kere doladım. İki tane tığ battıda boşluk bıraktım. Üçüncüden giriyorum. Trabzanımı yaptım. Bir tane zincir çekiyorum sıkıca. Sonra üç küçük örümcek yapıyorum arkadaşlar. bir, iki, üç tane. Şu aşağıda yaptığımız örümceklerden daha, şurada yaptığımız örümceklerden daha kısa. Bunu yaptıktan sonra geri döndüm ve trabzanımın altından giriyorum. Burada sekiz tane yapacağım sık iğnemi arkadaşlar. bir, iki, dört oldu benimki. beş, altı, yedi oldu. sekiz. sekiz tane tam geldi. Şöyle dik durması gerekiyor. Çiçeği olacağı için üzerinde arkadaşlar buranın. Tekrar küçük bir örümcek yaptım. Şimdi bu şekilde devam ediyor. iki tane çimen yapıyorum. Bir tane çiçek yuvası. iki tane çimen yapıyorum. Bir tane çiçek yuvası. Ben şuradaki iki çimeni hemen kendim yap- yapmak istiyorum hızlı bir şekilde. Bu modelin çimeninde arkadaşlar bu şekilde yazmanın tamamını dolaşıyoruz. Şimdi üst kısmının yapılışını göstermek istiyorum. Üst kısmını yaparken ben biraz değişik yaptım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ben iki farklı renk kullanarak yapacağım. Siz eğer isterseniz daha değişik renklerle de yapabilirsiniz. Kırmızı ipimden hemen sarıyorum. İplerimin hepsinin markası Altın Başak'lı arkadaşlar. Tekrar söylemek istiyorum. Burada böyle küçük bir sararken birbirine karıştırdık. Şöyle bir ilmek oluşturalım. İlmeğimi oluşturduktan sonra geldim arkadaşlar buraya. Şuradan bir giriyorum. Şurada ben üç e, tane örümcek yapmıştım. O örümceklerden en ilk yaptığımın altından iki telden birden giriyorum. Bir teli boşta kalacak arkadaşlar burada. Sonra üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir kere doluyorum. Kısa bir trabzan, üç zincirden uzun olmamalı. Tekrar iki tane yaptım. Yine üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kapattım. Tekrar bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir kere doladım. Trabzanımı yaptım. Tekrar ikinci trabzanı da yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Gene aynı örümceğin içine üç zincirimi kapattım. Bunu burada bu şekilde yaptıktan sonra altı tane zincir çekiyorum arkadaşlar üstüne. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ortadaki örümceğimi atlatıp diğerine geçiyorum. Gene iki tel giriyorum. Tek tel altta kalıyor. Buradan bir, iki, üç zincir çektim. iki tane küçük küçük trabzan yapıyorum. Çok uzatmadan. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Geri geldim. Örümceğime tutturdum zincirimi. Tekrar üç zincir çekiyorum. iki tane trabzan yapıyorum burada tekrar. Tekrar üzerine üç tane zincir çekiyorum ve gene yuvadan bu şekilde kapattım. Yuvadan kapattıktan sonra arkadaşlar şurada örümceklerin bittiği yerde sık iğneye başlamadan önce aşağıya doğru buradan bir, bir giriyorum tekrar sık iğne yaparak. Şöyle yapayım. Bunun da nedeni e, örümceğin üzerinde trabzanlarım kayabiliyor daha sonrasında. O kaymayı engellemek için üstüne bir tane sıkıca zincir çektim. Burada ipimi keseceğim. Şimdi kırmızıyla yapılan kısmı bu ama henüz tabii çiçeğim tamam değil. Hemen tamamlamak istiyorum. Orta kısmında benim çiçeğimin, benim yazmamın içerisinde hardal vardı. Ben hardal rengi kullanıyorum. Krem rengi eğer yazmanızın içinde varsa daha güzel duruyor. Benimkinde hardal var. Ben ona göre hazırlayacağım şimdi. Tekrar hardal rengi ipimden ilmek oluşturuyorum. Geldim arkadaşlar. Bu sefer şu şekilde yapıyorum. Orta kısmı biraz değişik. Hem alttaki örümceğin iki telinden biraz yakın göstereyim. Alttaki örümceğimin iki telinden hem de üstteki zincirimin altından giriyorum. Burada bir sık iğnemi yaptım önce. Sonra üzerine gene bir, iki, üç zincir çektim. Minik minik üç tane trabzan yapıyor. iki tane pardon trabzan yapıyorum. iki yeterli. üç olunca çok üst üste biniyor. Gene üç zincirimi çektim. Geri döndüm buraya. Aynı yere tutturdum. Tekrar üç tane zincir çekiyorum üstüne. Bir tane doladım. Trabzanlarımı da çift kat çekerek yapıyorum arkadaşlar. Tek çekerek yapmıyorum yani. Tekrar gene yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç zincir çektim. Geri döndüm. Bu şekilde ve üzerine sıkı bir zincir çektim. Burada ipimi kesiyorum ve ipimi yakacağım arkadaşlar. İpimi yaktıktan sonra modelimi bitirip bir de örnek mendilin kenarına yaptığımı göstereceğim. Örnek mendilimin yap-, kenarına yaptığımı çimenini beğenmedim. Daha sonra çimeni değiştirdik biz. O biraz farklı ama çiçeği aynı. Görüntü bu şekilde. Hemen iplerini yakalım. İplerimi arka tarafa önce çekiyorum. Uzun olan ipler varsa kısaltacağım böyle. Kısalttıktan sonra biraz yumuşatıp yapıştırıyorum tutuşturmadan.
Bu şekilde. İpini yapması biraz iki renk kullanınca zor oluyor ama tek renkte yapılabilir. Kırmızıyla tüm devam da edebilirdik yani arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Ben bu şekilde göstereyim. Diğer şekilde aklımızda olsun. Şöyle göstereceğim. Oyam bittiğinde görüntüsü bu şekilde oluyor. Kırmızı ipim biraz fazla parladı. Neden bilmiyorum. Bir de örnek mendilimin kenarına yaptığımı göstereceğim şimdi. Örnek mendilimin kenarına da şöyle bir çimenle yapmıştım. Üzeri gene aynı şekilde turuncu ve böyle çok açık bir toz pembe vardı. Ben de onunla yapmıştım. Bu da şimdi yaptığımız. Ama dediğim gibi kırmızı ipim biraz benim istediğimden daha fazla parladı. Şöyle göstereyim tekrar örneğimi. Çok güzel değişik bir örnek oldu. Özellikle değişik örnekler istiyorum, yeni örnekler istiyorum şeklinde çok yorum geliyordu. İnşallah bu istekte bulunan arkadaşlarımın da isteği yerine gelmiştir. Şimdiden herkese kolay gelsin.